Bunlar budanacak. Bunlar budanmazsa bu fidan ağaç olmaz. Gelecek vaat etmez arkadaşlar. Dal uçlarını alacağız. Neden? Ağaç genişleyecek, şemsiye gibi olacak. Arkadaşlar bu ağaçlar iki yıl bu tülün içinde bekletebilirsek hoş, hoş olur. Tropikal topraktan tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, konumuz avokado. Ee, fidanı ama e, budaması. Neden? Ee, avokado ekiliyor. Budan, budama yapılmaz denildiğinden dolayı. Satan fidancı da öyle. Adı avokado budanmaz. Budanmaz denildiğinden oluyor. Şimdi burada küçük ağacımız var, anlatacağım. Dolayısıyla avokado budanır. Fidandan itibaren budanır. İsterse otuz senelik avokado olsun budanır arkadaşlar. Ben e, denemedim bir hususu size aktarmam biliyorsunuz. Şimdi burada bir küçük ağacımız var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu genelde budanmıyor. Tabi öyle bırakılıyor. Bırakıldığından oluyor. Bu ağaç büyüdüğünde bu, bu e, şu dallar arkadaşlar yere serilip kalıyor. Bunlar budanır arkadaşlar. Nereye kadar budanacak bu? Ee, minimum seksen santime kadar budanacak büyüdükçe. Ne yapıyoruz? Hemen şuradan alacağız. Bakın. Küçük makas kullanacağım. Ve dezenfekte ettik aletlerimizi, onunla bilginiz olsun. Şöyle arkadaşlar. Bunlar budanacak. Bunlar budanmazsa bu fidan ağaç olmaz. Gelecek vaat etmez arkadaşlar. Bu çok önemli. Bunu fidancılar da budanmaz diyor. Herkes budanmaz dediğinden dolayı da ağaçlarımız çok kötü oluyor. Biliyorsunuz daha önceki budantı videolarım var. Ko- kocaman ağacın altındaki büyük dalları kesiyoruz. Büyük yaralar açılıyor. Lütfen fidanlarınızı budayın. seksen santime çıkardıktan sonra e, ağaç olmasına, yetmiş santimde seksen santimde ağaç olmasına bırakın. Bu çok önemli avokadoda arkadaşlar. Şimdi gördüğümüz gibi bu fidanımızın şeyi duruyor. Aşı bağı, aşı bağı. Ve arkadaşlar bu aşı bağı unutuluyor. Buradan boğuyor. Bu ağaç kırılıyor. E, e, ve bu geniş sarılmış gene görünüyor ama kısa sarılanlar var. O e, gövdede de kalıyor çoğu zaman. Bu da bir problem arkadaşlar. Şimdi bu aşı bağı arkadaşlar üçüncü ay falan sökülmesi gerekir. Şimdi ne yapacağız? Mecburen şeyin içine girmiş, gövdeye girmiş. Gövdeye girdiğinden dolayı maket bıçağıyla çizeceğim. Başka alternatifim yok çünkü. Birçok yeri girmiş. Bakın. Şimdi ben bunu çıkarmasaydım e, bu fidan e, sıkıntıları yaşayacaktı. Bakın çıkardım hala. Hatta bir tarafı genişlemiş, bir tarafı dar kalmış. Bakın altı dar kalmış. Yıpranmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu e, fidanın aşı bağı e, maksimum iki buçuk ay sonra sökülmeli. E, bunu e, yapmazsak şayet bu ağacımız sıhhatli olmaz. En ufak fırtınada kırılır. Bu şart. Ve bu yaptığım budantı da gerekiyor arkadaşlar. yetmiş seksen santime kadar bunu e, budantıyı takip edeceğiz. Ve arkadaşlar akabinde ne yapacağız? Bu e, fidanlarımızı bağını yapacağız. Neyle yapacağız? Pamuklu iple. Şimdi arkadaşlar şuradan önce ne yapacağız? Aşağıdan şeyden, yabaniden şurada aşımız var. Yabaniden bir bağlayacağız. sekiz yapıp bağlayacağız. sekizi daha önce anlatmıştım. Yabaniyi bağlamazsak arkadaşlar genleşmelerde kırılabilir. Şöyle. Hemen bir ipimizi daha alalım.
Şöyle arkadaşlar, şimdi aşıdan bağlayacağım. Gene sekiz yapacağım. Evet. Arkadaşlar bunlar yapılmazsa bu e, avokado fidanları ağaç olmaz. Gelecek vaat etmez. Gördünüz mü? Şimdi ne yaptım? Benim yaptığım eylemlerle bu ağaç büyüyecek. Nereye kadar? Buraya kadar. Büyüdükten sonra buradan sürgünleri bırakın arkadaşlar. Şimdi şunları da alacağım ben. Şurayı körelteceğim. Neden? Buradan çıkacak olan filiz bize bir iş yar- yaramayacak çünkü. Bizim fidanımızı bozuyor. Şuradan da alacağım. Şunları da aldım. Şimdi bu şu şurada falan seksen santim. Buradan itibaren bırakacağız. Ondan sonra dal uçlarını alacağız. Neden? Ağaç genişleyecek, şemsiye gibi olacak. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hale getireceğiz ağacımızı. Değilse gelecek vaat etmez arkadaşlar. Bu bir sıkıntı. Bunu lütfen buna e, özen gösterelim. Gittiğim her e, bahçede bu sıkıntılar var. Ve ağaçlarımızın hiçbirisi gelecek vaat etmiyor. Ve akabinde arkadaşlar hemen gene tül korumamızı çekeceğiz. Arkadaşlar bu ağaçları iki yıl bu tülün içinde bekletebilirsek hoş, hoş olur. Neden? iki yıl güneşten korumuş, adaptasyon sağlama açısından ve kışın poyrazdan, esintiden bu ağacı korumuş olacağız. Ki bu gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz aynı şekilde gene tülümüzü yapacağız. Ben şey için açmıştım. Şöyle arkadaşlar. Ki önümüz kış. Fırtına poyraz olmasın. Şöyle. Ne yapacağız? Hemen tülümüzü çektik. Zor bir şey yok arkadaşlar. Kolay, hiçbir zaman kolay işimiz yok. Ekmek, yemek yerken falan bir çiğniyoruz. Çiğnemeden ekmeği yiyebiliyor, yemek yiyebiliyor mu? Hayır. Aynı şekilde bu ağaçlardan, bu fidandan verim bekliyorsak arkadaşlar bunlar yapılacak lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.